E D C Knife and Tool kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, çekiliş başlangıcıdır. E, duyuru videosunda da bahsetmiştim. Kershaw Own It e, Pack e, Black Wash serisine ait olan e, bir bıçak setimiz var. E, çekiliş e, şanslısına, talihlisine bu bıçak setini göndereceğiz arkadaşlar. E, Tekrardan hatırlayalım. Bir tane bıçak var setin içinde. Tanto tamamen black wash, paslanmaz çelik kabze, flipper asistli. Bir tane jetonumuz var. Daha doğrusu jeton var. El feneri var ve de bir multitool ufak bir aparatımız var arkadaşlar. Bu parçaları tek tek ayrılıkta görmek isteyen olursa duyuru videosundan aşağı linkine bırakacağım. Videonun altına linkini bırakacağım. Oradan ayrı ayrılıkta parçaları yakından görebilirsiniz. Ee, bir de çekiliş kurallarına e, değinmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle tabii ki kanala abone olmanız gerekir ve de Facebook sayfanızdan kanalımızı e, paylaşarak bunun linkini e, bu videonun altına yorumlara bırakmanız lazım. Bunun dışında herhangi bir kuralımız yoktur. Linki bırakan herkes, abone olup linki bırakan herkes çekilişe katılmış olacak arkadaşlar. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Videonun altına gelecek olan linkler dışında yayınlanacak bütün yorumlar hepsi kaldırılacak. Paylaşacağınız yorumlar hepsi otomatikman kaldırılacak. Sadece linkler olacak videonun altında. Bunun dışında evet, bugün ayın on biri arkadaşlar. Çekilişimiz başlamıştır. Ayın otuz birine kadar devam edecek ve otuz birinde yayınlanacağım, yayınlayacağım videoda talihli belli olacak arkadaşlar.